Merhaba Hamza.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, ekran biraz ters duruyor, görüyor musun? Onu bir düzeltebilir miyiz? Merhaba, hoş geldin. <laughs>
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok şükür biz de iyiyiz. Ben önce kısa bir tanıtım yapmak istiyorum. Ondan sonra sözü sana bırakacağım. Sana soru soracağım. Sevgili dostlar, bugün Hamza Dereli kardeşimizle birlikteyiz. Birlikteyiz. Hamza Dereli kardeşimiz Otizmi Kabullenmek adında bir kitap yayınladı. Kendisi on yedi yaşında otizmle tanıştı. Daha doğrusu otizmli olduğunu on yedi yaşında öğrendi, değil mi Hamza? O yaşa kadar,
Evet.
Evet.
evet, hayatın normal bir birey gibi devam ederken on yedi yaşında aniden düşünün ki otizmli olduğunu öğreniyor ve on dokuz yaşında büyük bir cesaretle, azimle, maşallah kararlılıkla bir kitap yazıyor ve bizlere otizm hakkında bilgi veriyor ve içeriden bilgi veriyor. Bu çok değerli bir şey. Herkes otizm hakkında konuşabilir, bir psikolog mesleki olarak konuşabilir. Dışarıdan bilen biri bildiğini söyler. Herkesin bir bakış açısı vardır ama içinden değerlendirmek, aktarım yapmak tabii ki çok değerli. Çünkü ne olduğunu yaşayan biliyor, değil mi?
Evet.
Evet.
Evet. Senin de herhalde yazma amaçlarından biri bu. Bize aktarmak, ne olduğunu, seni anlamamızı sağlamak, otizmli bireyleri anlamamızı sağlamak. Şimdi Hamzacığım, senden kısaca kendini tanıtmanı rica edeceğim bize. Ne söylemek istersin? Kendi hayatınla ilgili.
Aslen Sinoplu.
Aslen Sinoplu.
Evet.
Çerkezköy
Çerkezköy
doğumluyum.
doğumluyum.
Hı hı.
Çorlu'da ikamet ediyorum.
Çorlu'da ikamet ediyorum.
Evet. Ben bir şeyler söyleyeyim mi?
Lise,
Lise,
evet,
Kitapta okudum ya
evet,
bahsedebilirim.
ben de.
bahsediyorum.
Ben de kitapta okudum. Şimdi artık seni daha fazla tanıyorum tabii. Ben sana soruyorum. İzleyiciler de öğrensin, herkes seni tanısın ve sen kendini ifade et diye. Ama ben kitapta senin hikayeni öğrendim. Çok güzel bir kitap bu arada. Gerçekten çok mutlu oldum. Çok tebrik ederim. Hepimiz için, tüm toplum için, otizmli bireyler için ya da onları anlaması gereken diğer insanlar için çok büyük bir fayda oldu. Yaptığın şey gerçekten ben de seninle gurur duydum ve devamını bekliyorum. Ee, on yedi yaşında otizmle tanıştığını söylüyorsun. O yaşa kadar normal bir hayatın oluyor. Yani normal derken normal bir birey gibi yaşıyorsun ama bazı sıkıntılar yaşıyorsun tabii. İnsanlara kendini anlatamıyorsun. Ne olduğunu sen de tam olarak bilemiyorsun, değil mi? Lisede de mesela çeşitli
Evet.
Evet.
şeyler, e, sosyal hayata katılamama e, zorlukları yaşıyorsun. Biraz içe dönük bir dünyan oluyor ama bunları neden yaşadığını tam olarak bilmiyorsun.
Ondan sonrası zaten kitapta yazıyor. Kendini çok güzel anlatmışsın. Ee, şu an hikayeni dinlemiş bir insan olarak kendimi sana çok yakın hissediyorum. <laughs> Seni tanıyor gibiyim yani. Gerçekten çok güzel dile getirmişsin. Ben şunu söylemek istiyorum önce. Burada tabii senin e, yeteneğin bana göre ben kesinlikle otizmli bireyleri e, özel yetenekli, potansiyelleri, kapasiteleri geniş olan insanlar olarak kabul ediyorum. Aslında bütün insanlar farklıdır. Hepimiz farklıyız. Hiçbirimiz birbirimize benzemiyoruz. Ama otizm dediğimiz zaman biraz daha farklılar. Biraz daha özel yetenekleri var, kapasiteleri daha farklı olan bireyler. Senin kitabı okurken fark ettiğim şey e, çok kısa ve öz anlatman her şeyi. Çok sade bir şekilde girmen. Ben belki bu konuyla ilgili yüz kelime söyleyecekken sen bir kelimeyle nokta vuruşu yapıyorsun ve kalplere dokunmayı başarıyorsun. Bu çok güzel, tebrik ederim. Evet, on yedi yaşına kadar nasıl oldu da otizmli olduğum fark edilemedi? Bunu merak ediyorum Hamza. Nasıl öğretmenler, okul ya da aile bir şekilde hani hiçbiriniz e, bunu fark edemediniz?
Ben ailem, ailemi geçtim.
Ben aile, ailemi geçtim.
Ben ailemi geçtim.
Ben ailemi geçtim.
Öğretmenlerim bile
Öğretmenlerim bile
Sesin kesik geliyor, duyamadım.
ben ailemi geçtim.
ben ailemi geçtim.
Öğretmenlerim bile beni fark edemedi.
Öğretmenlerim bile beni fark edemedi.
Fark edemedi. Evet, o çok enteresan olmuş. on yedi sene. Bir e, okul psikoloğu falan hiçbir şey söylemedin mi bu konu hakkında? Sen ya da hiç iletişim kurmadın mı bu konuda?
on yedi yaşında işte gittik oraya.
on yedi yaşında işte gittik oraya.
on yedi yaşında ilk defa. Evet, çok enteresan bir hikaye. Bana göre bu neyi sağlamış biliyor musun? Senin içeriye doğru büyümeni sağlamış. Senin iç dünyanı, hayal dünyanı zenginleştirmiş. İnsanları hayatı daha iyi gözlemlemeni sağlamış. Ve şimdi yazar olarak sen bu gözlemlerini, iç dünyanda yaşadıklarını bize aktarabiliyorsun. Ben hayatta hiçbir şeyin boş olmadığına inanıyorum. Hiçbir şeyin boşuna olmadığına inanıyorum. Herkesin bir hayat planı var. Bana göre yaratılışta hiçbir şey hatalı değil. Senin de burada böyle içe dönük yaşadığın yıllar bize bu kitapları sunmana vesile oluyor. İnşallah devamı da gelir. Çok zengin bir iç dünyan olduğunu görüyorum.
Amin. Otizm bir farkındalık zaten.
Otizm bir farkındalık zaten.
Evet, bir farkındalık. Bunu kitapta yazmışsın. Küçük şeyler yazmış Hamza. Burada ben ee, çok etkilendim. Mevlana'nın sözleriyle beslenmişsin, değil mi? Manevi dünyan çok
Evet.
Evet.
zengin. Bunlar o kadar etkileyici bir şekilde girmiş ki kitabın içinde. Yaşadığı öyküleri anlatırken bir anısını anlatıyor, neler yaşadığını anlatıyor. Bir anda diyor ki kendini küçük görmeyi bırak, sen yürüyen evrensin. Mevlana.
Öyle güzel bağlamış ki etkilenmemek elde değil. O kadar güzel, o kadar güzel bir katkı ki. Bir yerinde diyor ki otizme bir eksiklik olarak değil, farklı bir yetenek olarak bakmaya çalışın.
Evet.
Bunu e, herkesin algılamasını diliyorum.
Evet.
Herkesin okumasını, desteklemesini. Çünkü hepimizin birbirimizi anlamaya çok ihtiyacımız var. Çok ihtiyacımız var ve bu kitap gerçekten çok önemli bir boşluğu dolduruyor. Çok teşekkür ederiz sana eserin için.
Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Birkaç şey daha böyle e, kitaptan yazdığın şeyi söylemek istiyorum. Okuyucuların da şimdiden almadan fikirleri olsun diye okumalarını çok istiyorum ve önemli tavsiye ediyorum. Beni değiştirmeye çalışma. Çünkü ben bir ömür boyu otizm ile birlikte yaşayacağım. Yalnızca kabul et. Bu benim farkım. Hamza Dereli. Çok güzel Hamza. <laughs> Çok tebrik ederim. Peki sence otizmli bireyler nasıl eğitim almalılar? Sen e, normal bir eğitim aldın. Bu normal eğitimi alırken senin ihtiyacın olanları da saptamışsındır herhalde, değil mi? Sistemdeki eksikleri, sizin nasıl eğitim almanızın daha uygun olduğunu iyi kötü fark etmişsindir. Neler sana yardımcı olabilirdi mesela?
Özel eğitimde dersler, dersler çok az.
Özel eğitimde dersler, dersler çok az.
Evet.
Haftada iki saat,
Haftada iki saat,
Evet.
ayda yapıyor sekiz seans.
ayda yapıyor sekiz seans.
Evet.
Yılda da yapar doksan altı saat.
Yılda da yapar doksan altı saat.
Çok çok az, evet. Evet.
Yüzü bile bulmuyor.
Yüzü bile bulmuyor.
Evet, çok doğru. Eğitim saatlerinin sıklaştırılması gerektiğini düşünüyorsun. Peki şöyle bir şey düşünüyor musun? Bu tür e, mesela atipik otizmi olan, hafif otizmi olan çocuklar bir arada bir eğitim alabilseydi ya da eğitim sistemi onlara da hitap edebilseydi, e, özel yeteneklerine göre bir eğitim alabilselerdi. Mesela ben dışarıdan, ben bu arada ben de bir atipik otizmli çocuk annesiyim. Böyle bir tanı aldı. Ama ben dediğim, hani başta dediğim gibi ben bunun kapasite olduğunu düşünüyorum. Ben bunu gerçekten farklılık olarak görüyorum. Bir sorun olarak hiçbir zaman görmedim, algılamadım. Çocuğumuz da öyle. Ben sadece fark ettiğim şey devlet okullarında ya da kendi yaş grubuyla e, aynı seviyede gidemediği için bu tür çocuklar için de böyle okullar olsa, onların yeteneklerine göre eğitim alabilseler ve kendilerini yaşıtlarına göre kötü hissetmeseler
Çok güzel olur.
Çok güzel olur.
çok güzel olur. Çünkü herkes kendini bir parça eksik hissediyor bu tür okullarda. Çünkü herkesten her şey bekleniyor.
Evet.
Herkes, değil mi?
Evet.
Herkes matematikte iyi olmak zorunda, herkes edebiyatta iyi olmak zorunda, herkes felsefede, fizikte iyi olmak zorunda ama herkes her şeyde iyi olamaz. Bu bir gerçek yani. Bizim için de öyle. Yani sadece otizmli bireyler için değil, herkesin yetenekleri farklı farklı. Herkes bir parça eksik hissediyor o zaman. E bir otizmli çocuğun çok daha zor tabii buna adapte olması.
O yüzden böyle bir eğitim ben iyi olur diye düşünüyorum. Herhalde senin için de uygundur, değil mi?
Çok güzel olur, evet.
Çok güzel olur, evet.
Evet, çok güzel olur. İnşallah bu taleplerimizi de iletelim. Evet, senin e, herhangi bir önerin bu sistemle ilgili herhangi bir önerin ya da projen var mı? Nasıl desteklenmesi gerektiğini düşünüyorsun otizmli bireylerin? Bir aile neler yapabilir? Toplum neler yapabilir? Devlet neler yapabilir? Mesela devletten talep ne olabilir? Dedin ki eğitim saatleri çok az, değil mi? Eğitim saatleri otizmli.
Evet,
Evet.
Evet,
çok az.
Çok az.
özel eğitim çok az. Devlet bunu destekleyebilir. Sence başka neler yapılabilir? Nasıl yardımcı olan, olunabilir otizmli bireylere?
İlk önce şöyle bir başlayalım.
İlk önce şöyle bir başlayalım.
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 Hı hı.
Aile
Aile
otizm tanısını kabullenmesi lazım.
otizm tanısını kabullenmesi lazım.
Evet,
Kabullenmezse eğer
Kabullenmezse eğer
bir yere varamaz zaten.
bir yere varamaz zaten.
aynen öyle. Aynen öyle. Öncelikle kabul etmekle başlıyor. Sen de o yüzden kitabının adını şöyle gösterelim. Otizmi kabullenmek olarak yazmışsın, değil mi? Çünkü her şey kabullenmekle
Evet.
Evet.
başlıyor. Evet, kesinlikle çok haklısın.
on yedi yaşında tanı aldığımda
on yedi yaşında tanı aldığımda
Evet,
ailece şok oldu.
ailece şok oldum.
Ama tabii araştırmalar
Ama tabii araştırmalar
yaptıkça
yaptıkça
otizmin bir eksik olmadığını,
otizmin bir eksik olmadığını,
evet,
bir farkındalık olduğunu gördüm.
bir farkındalık olduğunu gördüm.
evet, evet,
İyi bir eğitimle bir yere varılabilir.
İyi bir eğitimle bir yere varılabilir.
evet.
Ama tabii ailenin de desteği lazım.
Ama tabii ailenin de desteği lazım.
Çok haklısın.
Aile olmadan hiçbir şey olmaz.
Aile olmadan hiçbir şey yok.
Çok haklısın. Bireyin de kendini kabul etmesinin, otizmli bireyin de kendini kabul etmesiyle her yönüyle, otizmini değil sadece, kendini olduğu gibi kabul etmesinin onun için de iyi olacağını düşünüyor musun? Yani otizmli bir bireyin kendini evet otizmliyim, otizmliyim diye kabul edecek. Ancak yanı sıra kendini olduğu gibi kendi yetenekleriyle, kendi farklılıklarıyla kabul etmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Onun da bu hayatta mutlu olabilmesi için, başarılı olabilmesi için, toplum için bir şeyler üretebilmesi için, kendi mutluluğu için bir şeyler üretebilmesi için otizmli bireylerin de kendi yeteneklerinin farkında olmaları lazım. Kendi özelliklerinin farklılıklarının farkında olmaları lazım. O zaman bu farklılıkları güce çevirebiliriz. Aile, değil mi?
Tabii ki de.
Tabii ki de.
Aile, toplum, otizmli bireyler hep birlikte el ele vererek önce her şey farkındalık yani.
Kabul.
Ama maalesef otizmlileri yuvalıyorlar.
Ama maalesef otizmlileri yuvalıyorlar.
Evet. Evet. Özellikle genç yaşta değil mi? Çocuk yaşta, genç yaşta. Evet. Belki insanlara ne olduğu e, anlatıldığında, tabii çocuk yaşta birinin e, empati kurması daha zor. Çocuklarda çok empati anlayış gelişmiş olmuyor küçük yaşlarda. Ama e, her şey aileden başlıyor diyoruz ya. Onların da aileleri bilinçli olsa, onların da aileleri sevecen bir yaklaşım sunsa çocuğa, e, kendilerinden farklı olanlara şefkat göstermeyi, anlayış göstermeyi öğretse ve yaşasa. Çünkü çocuk gördüğünü öğrenir, söyleneni öğrenmez. Aileler de bu anlayışta olsa, toplum olarak kendimizi eğitmeyi becerebilirsek bu konuda muhtemelen hepimiz çok mutlu olacağız. Sadece otizmler değil, hep birlikte hepimiz farklılıklarımızla çok mutlu olacağız diye düşünüyorum.
Sosyal hayat çok önemli.
Sosyal hayat çok önemli.
Evet. Ee, peki devlet tarafından da e, bir şeyler sağlanması gerektiğini düşünüyor musun? Hani otizme ne yapılıyor mesela? Hani zeka geriliklerinde, otizmde bu tür özel eğitim gerektiren durumlarda devletin yaptığı bir e, genel olarak bir grup çalışması gerekli görüyorsa eğer R A M, yanı sıra bireysel eğitim, e, bir spor programı, drama programı bunların gerekli olduğunu destekleyici olacağını düşünüyor musun? Devlet tarafından sağlansa.
Devlet tarafından sağlansa tabii ki de daha çok avantajlı olur.
Devlet tarafından sağlansa tabii ki de daha çok avantajlı olur.
Evet. O zaman e, çünkü doktor normalde bunları yazıyor, istiyor. E, otizmli bireyleri özellikle atipikleri öneriyor. Onlar daha yapabilir olduğu için drama çok geliştirecek çocuğunuzu diyor. Jimnastik çok geliştirecek. Küçük yaşta bunlar söyleniyor. E, ama ailelerin gücü yetmiyor çoğu zaman. Konuşma terapisine mi gönderelim, e, dramaya mı gönderelim, jimnastiğe mi gönderelim, ekstra terapiler mi aldıralım? Pek çok şey duyuyorlar ama hepsine gücü ailelerin yetmiyor. Herhalde e, devlet de bu konuda destek olsa çok daha güzel şeyler yapılabilir. Çok daha hızlı yol alınabilir. Adaptasyon çok daha kolay olabilir topluma. Değil mi?
Evet.
Evet.
Evet. Sana sormak istediğim diğer şeyler. Yazmaya devam etmeyi düşünüyor musun bu kitaptan sonra?
Tabii ki de düşünüyorum.
Tabii ki de düşünüyorum.
Evet. Neler saklıyorsun peki bizim için? <laughs> Neler var planlarında?
Bu bir başlangıç oldu.
Bu bir başlangıç oldu.
Harika. Harika bir başlangıç. Hayırlı olsun.
Almanya'dan, Bel Belçika'dan
Almanya'dan, belki Belçika'dan
alanlar bile oldu kitabı.
alanlar bile oldu kitabı.
Çok şükür. Harika. Harika.
Sesini duyurabildikçe, senin bu kitabı yazdığını bir şekilde duyurabildikçe eminim ki çok daha fazla alan olacaktır. Burada biraz tanıtım sorunu olmuş galiba, değil mi? Hani gruba yazdığında çok anlaşılır olmuyor. Biraz video yapmayı ondan da istedik. Çünkü canlı enerji başka bir şey. İnsanların günümüzde izlemesi de çok daha kolay oluyor. Gruba yazdığında ben e, Hamza'yı otizm gruplarına yazarken gördüm. Ben de o gruplara girip çıktığım için ama ben kitap yazdım dediğinde otizmli bir çocuğun babası yazmış zannediyordum. İsmi de ağır bir isim olduğu için orada fark ettim. Yani bir kitap yazılmış, gencecik bir insan harika bir kitap yazmış, bir girişimde bulunmuş ki kutlanası bir şey bence. Çok tebrik edilesi bir şey. Ama kimse onun ne olduğunu anlamıyor. Çünkü orada çok anlaşılmıyor ne olduğu. Ama bir video ile sesini duyurduğunda çok daha kolay anlatabileceğini düşündüm kendini. Zaten yazılarıyla çok güzel anlatıyor. Diğer kitaplarında da eminim çok güzel öyküler, yine çok güzel şeyler bekliyorum ben. Burada derinliği anladığım için, <laughs> aldığım için senden çok güzel şeyler bekliyorum. Kafanda var mı böyle bize verebileceğin başlıklar, şu konuyla ilgili ben yazmayı düşünüyorum. Hayatımdan bir şeyler gibi falan. Nedir mesela kafandaki?
Yine özel eğitimle olacak.
Yine özel eğitimle olacak.
Evet.
Ama bu sefer
Ama bu sefer
daha küçüklüğüme gidebilirim.
daha küçüklüğüme gidebilirim.
Aa, çok güzel. Harika. Çok güzel. Bu da bilinmesi gereken konulardan bir tanesi. Çünkü bu arada sen bu öyküleri anlattığın zaman, çocukluğunu anlattığın zaman insanlar çocuklarını daha iyi değerlendirebilecekler. Farkındasın değil mi? Şimdi seninki mesela fark edilmemiş on yedi yaşına kadar ama senin yazdıklarını okuyan bir aile daha farkındalıkla bakabilecek konuya. Çocuğunu daha iyi gözlemleyebilecek.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah sen de buna katkı olacaksın inşallah. Çok güzel. Çok muhteşem, hayırlı olmuş. Evet. Yapmak istediğin diğer şeyleri soracaktım sana. Başka şeyler var mı hayatta istediğin? Yazarlık dışında böyle topluma kendin için katkı olmayı seçtin. Misyonunu yazmak olarak mı görüyorsun? Toplumu bilinçlendirmek olarak mı görüyorsun? Başka neler istiyorsun hayatın için? Neler başarmak istiyorsun? Nelerin içinde görüyorsun kendini? Var mı hayallerin, projelerin?
Otizmliler için kafe açmayı düşünüyorum.
Otizmliler için kafa açmak istiyorum.
Harika.
Bir de bu pandemi bittikten sonra
Bir de bu pandemi bittikten sonra
imza günü düzenlemek istiyorum.
imza günü düzenlemek istiyorum.
Ah, çok güzel. Harika. İnşallah.
Amin.
Amin.
İnşallah seni şehir şehir gezerken görürüz. Biz de geliriz <laughs> inşallah imza günlerine.
Ee, inşallah e, televizyonlarda da görürüz önümüzdeki zamanda. Çünkü gerçekten bu hiç hafife alınacak bir şey değil. Bu çok önemli bir şey. Otizmli bir bireyin bir kitap yazmış olması çok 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 önemli. Dışarıdan anlayamadığımız bir dünyayı an-, anlayamıyoruz çünkü algılamamız farklı. Ne yaşadıklarını bilmiyoruz hiçbir şekilde. Ne kadar algıladık dersek diyelim, bunu yaşayan gibi anlayamıyoruz. O yüzden o kadar değerli bir şey ki ben her yerde gönülden istiyorum senin her yerde görünmeni, her yerde girişimlerine devam etmeni, bu cesaretle yol almanı.
Otizmi yaşayan biri.
Otizmi yaşayan biri.
Aynen. Aynen öyle. Peki kitabınla ilgili başka ya da kendinle ilgili söylemek istediğin şeyler var mı? Benim sana sorularım bu kadar çünkü. Kitabı tekrar gösterelim. Işık çok göstermiyor ama şöyle bir kitap. Otizmi kabullenmek. Hamza Dereli'nin kitabı. Bir çırpıda okuyabileceğiniz.
Kitabıma destek olurlarsa çok sevinirim.
Kitabıma destek olurlarsa sevinirim.
Evet. Hamza da söyledi. Ben de rica edecektim.
Otizme mavi ışık yakalım.
Otizme mavi ışık yakalım.
Evet. Otizme mavi ışık yakalım. Hamza'ya destek olalım. Birbirimizi anlamak yolunda da bir adım daha atmış olalım. İnşallah. Senin söylemek istediğin başka
Amin.
Amin.
bir şey var mı Hamzacığım?
Yok.
Yok.
Evet, peki. <laughs> Şimdilik bu kadar o zaman. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Son olarak ben de yine tahlilimi paylaşmak istiyorum. Başta da söylediğim gibi çok kısa ve öz yazmış. Gerçekten çok öz yazmış. Yani yüz cümleyle anlatılacağı bir cümleyle nokta vuruşu anlatmış. O sadelik gerçekten etkileyici. Yani hayatlarımızı ne kadar karmaşıklaştırdığımızı ben gördüm <laughs> okurken. <laughs> Çünkü ben böyle çok şey düşünürüm, dolaylı düşünen bir insanımdır. Kendimde de fark ettim bunu okurken. Ee, evet. Son olarak şöyle bakalım. Bir mesajım daha vardı galiba. Evet, her çocuk öğrenir. Bazen aynı yolla, bazen farklı anda, bazen aynı yolla, bazen farklı yolla. Bunu gerçekten anlamak istiyorsanız Hamza'nın öyküsünü, Hamza'nın kitabını okumanızı tavsiye ediyorum ve rica ediyorum hepinizden. Gerçekten bir derinlik yakalayacaksınız. Farklı bir dünyayı anlama şansı elde edeceksiniz ve bu cesaretli kardeşimizi, azimkar kardeşimizi onurlandırmış olacaksınız. Ben çok teşekkür ediyorum Hamzacığım sana.
Ben de teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Birlikte olduğun için çok sağ ol. Hepimizi bilgilendirmiş oldun. Topluma yaptığın bu güzel katkı için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Hem yayın için hem bu kitabı yazıp bizlerle paylaşmış olduğun için çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Ne demek?
Ne demek?
Seni en güzel yerlerde görmeyi ümit ediyorum. Allah yolunu açık etsin.
İnşallah.
İnşallah.
Her şey çok güzel olsun hayatında.
Amin. Sizin
Görüşmek üzere.
Amin sizin
de.
Kendine çok iyi bak.
de.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Görüşürüz. Çok teşekkürler. Evet. Evet dostlar.
Hamza kardeşimizi dinledik. Otizmin içinden otizmi anlattı bize ve hikayesini okursanız bir çırpıda okuyabileceğiniz kadar kolay bir kitap. Ee, dediğim gibi çok öz, çok kısa, bir nefeste okuyacaksınız ve gerçekten bize çok güzel mesajlar verecek. Kendinize dair belki algınızı değiştirecek, topluma dair, insana dair algınızı değiştirecek ve güçlendirecek, daha büyük kabul, kabulle bizi onurlandıracak bir kitap. Hepinize tavsiye ediyorum. Yayını izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kitabımızı babil nokta com'dan güvenle sipariş edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.